Ronaldo, şu atkını getir bakalım.
Atkım burada.
Evet, Ronaldo
Atkı.
ödevinde atkısı atkı ördü.
<laughs> Ne görürse.
Bakalım bakalım. Öğretmeni çok beğenmiş atkıyı. Atkı. Getir bakalım. Evet. <clears throat> Getir bakalım. Evet. Arkadaşlar, atkıyı Ronaldo bundan yaptı. Yoğurt kovası. Yoğurt kovasına e, dil çubuklarını yapıştırdı.
Bak arkadaşlar, atkı.
Ve daha sonra e, bir ters bir düz, bir ters bir düz örerek e, atkıyı tamamladık. Ve tak bakalım boynuna. Evet. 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 Getir. Getir bir. Getir. Evet. Getir bir. Annen, annen, annen bir taksın. Annen güzelce taksın. Bir getir gel bakalım gösterelim. Evet. Hadi koş Ronaldo. Annen güzelce taksın. Ronaldo ev ödevini yaptı ve öğretmeni de çok beğendi. Bu yoğurt kovası. Yoğurt kovasının dibinde zaten kademeler var. O kademelere birer tane çubuk yapıştırdık. Ve daha sonra ipi bir, bir tane çubuğa bağlayıp bir ters bir düz ördük. Gel, gel bakalım. Evet. Getir. Evet. Evet. Çıkan. Evet. Evet. Bu çıktı. Evet. Bunu az bir geri git. Az bir geri git. Evet. Bunu biz yaptık. Daha doğrusu Ronaldo ördü bunu. Yarısını Ronaldo. Evet, çok güzel olmuş. Öğretmen de beğenmiş. Peki öbür ödevin neydi Ronaldo? Öbür ödevini söyle şimdi. Tekerleme söyleyeceksin. Öğretmen sana hangi tekerlemeyi verdi?
Yağmur.
Tamam. Yağmur mu? Tamam. Yok. Bir elinde beş parmak mı? Yağmur mu?
Yağmur.
Hangi? Söyle bakalım.
Yağmur mu?
Evet.
Ya ya yağmur, teknede hamur, bahçede çamur. Ver Allah'ım ver, sicim gibi yağmur, bu kadar.
Evet. O, o birincisi. Öbürü neydi?
Ee, sağ elimde beş parmak.
Hadi onu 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 biraz sesli bir şekilde söyle bir. Böyle el hareketi yaparak göster.
Sağ, sağ,
Evet. Hadi.
sağ elimde beş parmak. Sol elimde beş parmak. Say bak, say bak.
Hepsi eder o parmak. Sen de istiyorsan, istersen saymak. Say bak, say bak, say bak. Hepsi eder on parmak.
Evet, güzel. Güzel. Hadi beraber söyleyelim bir daha, gel. Gel beraber söyleyelim. Şimdi az geride dur. Evet. Bir elim, sağ elimde beş parmak. Hadi benim yaptığımı sen de yap o zaman.
Sağ elimde beş parmak, sol elim beş parmak.
Sağ elimde beş parmak. Sol elimde beş parmak. Hepsi say bak, say bak.
Say bak, say bak, say bak.
Hepsi eder on parmak.
Eder on parmak, sen de istersen saymak.
Dersen saymak, say bak.
Say bak, say bak, say bak. Hepsi eder on parmak.
Evet, bunu mu söyleyeceksin?
Evet.
Tamam. Peki, peki başka başka hangi tekerlemeyi biliyorsun onu söyle. Bir tane daha biliyordun ya. Söyle Ronaldo.
Ee, şeydi o. O limon.
Kız, he, limon.
Aha.
Kız arkadaşınla söylüyordun dün. Söyle bakayım. Limon mu söylüyordun? Nasıl limon? Limon nasıl? Söyle bakalım limonu.
Kız arkadaşım da söylemiyordum ki limonu.
He. Söyle bakalım şimdi.
Duma duma dum.
He, duma dumadım. Söyle bakalım.
Hmm, nasıldı ki?
Portakalı soydum. O portakalı soydum, başucuma koydum.
Duma koydum.
Ben bir yalan uydurdum.
Yalan uydurdum.
Duma duma dum. Kırmızı mum. Bahçedeki kazlar yumurtlamazlar. Öyle miydi? Daha gerisini ben de bilmiyorum. Eskiden söylerdik. Sen şimdi hangisini söyleyeceksin öğretmenine? Bir.
Sağ elimde beş parmak.
Tamam, gel biraz yanaş. Yanaş biraz söyle.
Ellerin parmaklarını söyleyeceğim.
Evet.
Karga, karıyı söyleyeyim mi?
Sen şunu mu söyleyeceksin? Bir sağ elimde beş parmak, sol elimde beş parmak. Say bak, say bak. Sen de istersen saymak.
Kargayı söyleyeyim şimdi.
Neyi?
Karga.
Söyle bakalım.
Nasıldı ki ama?
Karga karga
Karga karga.
kalk dedi.
Gak dedi.
Çık şu dala bak dedi.
Ha, çık şu dala bak dedi.
Çıktım baktım bu dala.
Çıktım baktım bu dala.
Kanadını kopardım.
Çıktım baktım budala,
Kanadını kopardım.
kanadını kopardım. Ben de bilmiyorum gerisini, unuttum. Tamam. Bunu da söyle, ödevini tamamla. Tamam mı? Ronaldo. Cuma günü de halı saha maçım var. Ona göre antrenman yap.